Örnek on. Detay çizelgelemede fason operasyonlar. Artan tüketim miktarları ve sertleşen rekabet koşulları, firmaların piyasada var olan paylarını koruma ya da arttırma hedefleri, tedarik süreçlerinde firmalar arası ekonomik faaliyetlerin yoğunlaşmasına sebep olmaktadır. Bu noktada müşteri hizmet düzeylerini arttırmak isteyen işletmeler, kapasite arttırımı gibi yatırım kararları alabilirler veya farklı firmalar ile işbirliği yaparak dış kaynaklardan yararlanma yoluna da gidebilirler. Yan sanayi ile yapılan işbirliğinde ürünlerin belirli operasyonları veya işin tamamı fason tedarikçide yapılabilir. Detay üretim çizelgelemede dış kaynaklarda yapılan işler bir bekleme süresi belirtilerek plana dahil edilebilir. Şimdi bu durumu örneğimizde modelleyelim. Tesisimizde işlenmeyi bekleyen yirmi adet iş, elli iki adet operasyon mevcuttur. Bu operasyonlar arasında öncül ardıl ilişkisi bulunmaktadır ve hazırlık süreleri ihmal edilmiştir. yirmi beş C N C elli bir ve yirmi beş C N C elli iki kaynakları tesisimizde bulunmayıp firmanın yararlanacağı dış kaynaklar olarak kabul ediliyor. Burada firmada bulunan C N C makinelerinde işlenecek olan parçalar içerisinden otuz milimetre kalınlığa sahip olanlar yirmi beş C N C elli bir kaynağında işlenecek olup elli milimetre kalınlığa sahip parçalar ise yirmi beş C N C elli iki makinesinde işleneceklerdir. otuz milimetrelik parçaların fason tedarikçide bekleme süreleri bir gün iken elli milimetre parçaların fason tedarikçide bekleme süreleri üç gündür. Örneğimizde bu parçalara ait operasyonlar iş bir bir ve iş üç ikidir. Şimdi bu modeli A P S'e aktaralım.